Hocam merhaba.
Merhaba Murat.
Nasılsınız hocam?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Hocam bomba gibiyim çünkü biz bugün neye başlıyoruz?
Yeni bir sezon AYT'ye başlıyoruz Murat.
Çok güzel hocam.
Ama önce AYT'de neler yapacağımızı bir anlatalım istersen.
Neler yapacağız hocam?
Evet, şimdi TYT'den farklı olarak burada biraz daha konu üzerinde daha fazla duracağız. Çünkü artık konular daha sağlam, 10. 11 ve 12. sınıfın konuları var elimizde. Bunlar daha güçlü konular. Buradan daha iyi sorular sorabiliyorlar ve AYT'de biraz daha vakit öldüreceğiz. Daha fazla süremiz olacak çünkü sınavda. Bu arada bunun üzerine güzel bir soru çalışması yapmak çok faydalı olacaktır. Sence neyi Murat?
Hocam neyi?
Tabii ki de Hız Yayınları'nın soru bankası var AYT konusunda. Bunun da üzerinden güzel bir cila çekeceğiz gençler.
Hocam peki arkadaşlarımız bu kitaplara nasıl ulaşabilirim diye soruyorlarsa ben onlar için hocam online satış sitemizin linkini üste koyuyorum hocam. Arkadaşlarımız linke tıklayarak kitaplarımıza ulaşabilirler.
Bu arada Murat bir şey daha söyleyeyim. Bizim videolarımız belli tarihe göre yayınlanacak. Yani hangi konunun fonksiyonlar hangi tarihte ne zaman yayınlanacağı belli olacak gençler. İşte integral ne zaman, türev ne zaman, trigonometri ne zaman, yani o anı bekleyebilirsiniz ve tabii ki de alarm kurabilirsiniz. Bizim video çıktığı zaman zaten direkt düşecek ve o konu hakkındaki çalışmamız gerçekleşecek. Aynı zamanda biz soru videoları da çekeceğiz. Bunu da unutmayalım.
Hocam çok sistematik ilerleyeceğiz bu sene herhalde.
Evet, biraz daha dikkatli bir şekilde ilerleyeceğiz. AYT netimizi yukarıya doğru çekmeye çalışacağız. Bizim için çok önemli bir sınav 2024 AYT. Murat, o zaman bize bir takvimi yollasana. Nasıl bir şablon üzerinde çalışacağımızı beraber görelim.
Geliyor hocam.
Evet gençler, burada Ekim ayı takvimimizi görüyorsunuz. Dikkatli bakacak olursak 9 Ekim'de başlıyoruz fonksiyonlar 1 ile. 7 tane fonksiyon videomuz olacak. Hem TYT hem AYT kısmı olacak burada. Yani 10 ve 11. sınıfın ve 12'ye ait bazı AYT fonksiyon çalışmalarını yapacağız. Ve bu şekilde tamamlayacağız ve sonra tekrar polinoma geçeceğiz ve bu şekilde devam ediyor. Bazı haftalar 3 tane, bazı haftalar ise 2 videomuz olacak ve buradaki hafta sonunu ise soru bankası çalışma bölümüne bıraktık. Bu konuyla ilgili çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Hafta sonu buna ayırabiliriz gençler. Burada da işte Kasım ayını görüyoruz. İşte polinom var, ikinci derece denklemler, parabol. Devamı gelsin Murat. Evet, eşitsizlikler, trigonometri. Aralık ayında trigonometrinin artık sonuna doğru yaklaşıyoruz. Hadi bakalım Ocak ve Ocak ayında da logaritma başlıyor ve diziye bir başlangıç yapacağız. Çok önemli bir konu. Buradan da logaritmadan da iki tane soru geliyor genellikle. Ve sonra diziler. Dizilerden sonra Şubat ayımız var ve Şubat ayında da limit ve sürekliliğe başlıyoruz. Türevin ilk adımlarını atıyoruz burada da. Çünkü türev genellikle 4 tane soru şeklinde geliyor. Türevi de başladıktan sonra Mart ayında Türev bitiyor ve integrale başlıyoruz. İntegral bizim için matematik olarak çok önemli bir konu. Ondan da yine bir 4 soru bekliyoruz. Bazen 3 de olabilir tabii ama ve sonunda da hafif bir olasılıkla bu işi bağlıyoruz. Dikkat edersen Nisan'ın ilk haftasında işimiz bitiyor gençler. Konu olarak ondan sonra bol bol soru çözüyoruz Murat.
Maşallah diyorum hocam.
Evet, bizi takip etsinler. Onlarla beraber bu adımları atalım.
O zaman hocam arkadaşlar ben başarılar diliyorum.
Ben de başarılar diliyorum. Herkesi Hız Yayınlarındaki videolara bekliyorum gençler.